Kendimizi rahatlığa alıştırmamaya çalışalım. Yani nefislerimizi bir dost olarak değil de bir düşman olarak görelim. Bu çok önemli Müslümanlar. Bir rivayette Hafsa validemiz Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ın yanına gidiyor. Müminlerin emirinin malum olduğu üzere aynı zamanda kendisinin babası. Babasının çok az bir yemekle ve zahitçe bir yetindiğini ve zahitçe bir hayat yaşadığını görünce diyor ki babacığım, yani Allah insanlara bir takım nimetler bahşetmiş. Sana da bir takım nimetler bahşetmiş. Sen istesen bu yediklerinden daha güzel şeyler yiyebilirsin. Sen istesen bu giydiğin şeylerden daha güzel şeyler giyebilirsin. Ömer bin Hattab radıyallahu anh kızının üzüntülü bir şekilde söylediği şeyleri dinledikten sonra, üzüntülü bir ahvalle söylediği bu ifadeleri dinledikten sonra ona şu cevabı veriyor ve diyor ki sen nefsini kendine dost değil, düşman bileceksin. Bugün bizlere baktığımızda ise Müslümanlar nefislerimizi sanki küçük bir çocuğu doyururcasına doyurmakla meşgul olduğumuzu görüyoruz. Yani bırakın nefsimizi düşman edinmeyi, onu böyle doyurmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Yani ne istiyorsak onu içiyoruz, yiyoruz. En güzel elbiseleri giymeye gayret ediyoruz. Daha sonra da yüce insanların amellerine neden muvaffakat gösteremedik diye kendimizi hayıflıyoruz. Diyoruz ki biz sahabe gibi neden yaşayamıyoruz? Biz tabi'in gibi neden yaşayamıyoruz? Biz etbe-i tabi'in gibi, ondan sonra gelen salihler gibi ya da asrımızda var olan salih insanlar gibi neden yaşayamıyoruz diye birbirimize böyle soruyoruz ve bir türlü cevabını veremiyoruz. Yaşayamamamızın sebebi çok rahat bir hayat yaşamamız. Yaşayamamamızın sebebi nefsimizi dost edinmemiz. Yaşayamamızın sebebi canımızın her çektiği şeyi tatmak istememiz. Ve Ömer bin Hattab radıyallahu anh daha sonrasında, burası da çok önemli, bu ifadeyi kullandıktan sonra kızına diyor ki, benim yollarını takip edeceğim iki arkadaşım var. Allah'tan ümit ediyorum ki onların dünya hayatında yaşamış olduğu sıkıntıları yaşayarak ahiret hayatında onların ulaşmış olduğu nimetlere ulaşabilir. Yani Ömer radıyallahu anh'ın durumu aslında böyle bir yokluk değil Müslümanlar. Bir imkansızlık değil. Evet, Resulullah aleyhissalatü vesselam çok yokluk, yokluk çekmiş. Hayatı boyunca fakir olarak yaşamış Resulullah aleyhissalatü vesselam. Hayatı boyunca fakir olarak yaşamış. Fedek arazilerinden, Vadil Kura arazilerinden, fey olarak aldığı arazilerinden aldığı ücreti bile fakire fukaraya dağıtmış. Hizmetçilerine verdiği maaş dışında hiçbir zaman kendi şahsına kullanmamış.
Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hayatına baktığımızda iki yıl zaten sürüyor hilafeti ve hep irtidat savaşlarıyla geçiyor. Düşünün, Ebu Bekir radıyallahu anh kendisine verilen maaşla geçinemediği için çarşıya kumaş satmaya çıkıyor. Ama Ömer radıyallahu anh ki öyle bir durum değil aslında. Çünkü Allah azze ve celle ona yeryüzünün doğusunu ve batısının nimetlerini ayaklarına sermiş. Mülkünü onun ayaklarının önüne sermiş. Kisra'nın hazinelerini, Rum Kayserlerinin hazinelerini onun ayaklarına sermiş. O varlık içerisindeyken kendini mahrum bırakarak kendisini, kendisini Resulullah'ın ve Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yaşadığı bir hayata zorlayarak onların ulaşabileceği, ulaştığı nimetlere ulaşmaya çalışıyor. Yani Ömer radıyallahu anh'ın yarışı çok farklı bir yarış. Çünkü neden? Ebu Bekir radıyallahu anh, Ömer radıyallahu anh gerçekten de dünya hayatının hiçbir değerinin olmadığını çok iyi biliyor. Ve de şunun altını çizmek lazım Müslümanlar. Bu sözü dünyanın kendisine küstüğü, bütün kapılarını kapadığı bir adam söylemiyor. Biraz önce de ifade ettiğimiz üzere bu sözü yeryüzünün doğusuna ve batısına hükmeden, yeryüzünün doğusunun ve batısının tek hakimi diyebileceğimiz, Allah'ın ikram etmesiyle Perslerin ve Rumların mülkünün üzerinde hükmeden, onlara ait bir vakitler, onlara ait mülkün üzerinde Allah'ın indirdiğiyle hükmeden Ömer bin Hattab radıyallahu anh söylüyor Müslüman. Gerçekten de burası ne? Burası gerçekten de çok manidar.